Selam millet, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Call of Duty Warzone D M Z'nin White Lotus görevlerini derlemeye devam ediyoruz. Ee, şimdi burada hemen başlayalım. Hemen bir tane görevimiz burada var. Şu görev gösteremedik de. Şimdi burada çok basit. Sabah Village'e gideceksiniz. otuz beş tane armorlu düşman öldüreceksiniz. Sabah Village neresi? Unlock üç yüz ikinin olduğu yer. Hemen şöyle haritadaki yerini size gösterdim. Ee, sonrasında on beş tane, e, kalkanı olan düşman öldürmeniz için Al Mazrah City'de. Ha, biliyorsunuz Stronghold'ların içinde, e, kalkanlı böyle silahın yanına uzatan, e, botlar oluyor. Onları öldürmenizi istiyor arkadaşlar. Hani bunu nasıl yaparım en kolay derseniz, anahtarınız varsa her zaman dediğim gibi işte, e, post office'e girersiniz. Yine buraya girebilirsiniz. E, Stronghold'lara girebilirsiniz. Oralarda çıktığı için. Basit bir görev. dört tane düşman helikopterini patlatmanı istiyor. Zaten şu tepeye çıktığınızda biliyorsunuz her yer ayağınızın altında, bütün uçakları, her şeyi görüyorsunuz. Hemen de geliyor uçaklar. Biz hemen diğer göreve geçelim. Burada iki dakikanın altında üç tane hostage görevi tamamlamanızı istiyor. Burada önemli olan şu arkadaşlar. Şimdi diyelim hostage'imizi aldık. Süre saymaya başladı. Hatta hostage almadan önce başlıyor süre sayma. Ee, kapıyı açtığınızda başlıyor. Hostage uçağa bindirdiniz, iki dakika yetmiyor arkadaşlar. Şu önemli yani. Attığınız içine helikopterin daha çıkası kadar bekleyeceksiniz. Complete demediği sürece görevi saymıyor. Yani dakika daha çok var deyip de <laughs> benim yaptığım gibi geç kalmayın. Bilginiz olsun. Diğer görevimize geçelim. Bu görevimizde şunu söylüyor. Al-Safa Quarry ve Round Oil'in arasında diyor. Yine göstereyim aynı yere. Gaz görevimiz vardı. Oraya attığımız yer burası. Ve buradaki dead drop'a ne istiyor? yedi tane proximity mine ya da claymore koymamızı istiyor. Yine burada dediğim gibi, e, mesela oyunu başlarken diyelim ki mayın alıp oyun içerisinde bulduğunuz mermi kutularıyla, e, eli önce mesela envanterinizi atıyorsunuz yere, mayını dışarı atıyorsunuz. Tak kullan, kullanırken dışarı atıyorsunuz. Buraya dikkat edin. Çantanızdakileri değil. Tekrardan mermiyi basaraktan iki, iki tane daha geliyor. Bu şekilde daha kısa sürede bunu bitirebilirsiniz. Ee, burada da Almaz'a sizdeki Dead Drop'a beş tane termite bombanızı atma, bomba satmanızı istiyor. O da neredeydi zaten? Yine tekrar gösterelim. Buradaydı. Hemen işte post office karşısında iki tane bina var. Şöyle, heh, şu daha güzel. Karşısında iki tane bina var. Şunun arasına demiştik. Burada değil, şunun arasında demiştik arkadaşlar. Diğerinde on üç tane el bombası tek çıkışta çıkarmamızı istiyor. Bu biraz daha, e, zor ama oyun içinde bot öldürerek işte loot yaparken de çok fazla bomba önümüze geldiği için yine bunu da yapabiliriz. Diğer görev geçelim hemen.
Burada H C R elli altı silahıyla El Sharim Pass'ta yirmi beş düşman öldürmemizi istiyor ve on tane düşman öldürmemizi istiyor ekstradan. Şimdi El Sharim Pass neresi? Şöyle hemen onu da size göstereyim. El Sharim Pass burası. Yine Juggernaut'ların olduğu bir yer. Juggernaut varsa kesin girin. Çünkü zırhlı, e, bot çok fazla oluyor ve normale göre de bot çok fazla oluyor. Görev yapma imkanınız daha da artar. Bilginiz olsun. Diğer göreve geçelim. Şimdi arkadaşlar burada bizden, e, otuz tane diş macununu Mauser Marshall'da gaz istasyonuna Dead bırakmamızı istiyor. Ben yine tekrar göstereyim. Mauser Marshall şurası Dead Drop. E, burada otuz tane bizden diş macunu atmamızı istiyor. Onu sizin için tabii ki bulduk. Şurada görüyorsunuz. Diş macunu nereden çıkar diyorsunuz, işte fotoğraftan görüldüğü gibi lavabolarda çıkıyor. Diş macunu atmamızı istiyor. Sonrasında, e, on sekiz adet su Almazra sitedeki Dead Drop'a, yine onu da hemen şöyle göstereyim. Burada, e, su şurada vardı mesela. Görüntüsü bu şekilde. Dikkat etmeyen olmuştur diye gösteriyorum bunları. Sonrasında yirmi beş adet Canon Food demiş. Bu da şurada vardı zaten. Yine şu foodlardan Almazra sitedeki Dead Drop'a atmamızı istiyor. Yani loot görevi. Diğerine geçelim hemen hızlı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar bu görevimizde bize şunu söylüyor. E, Sattık'a botla giriş yapmamızı istiyor mağaradan. Şimdi bunu size şu şekilde göstereceğim. Sallıyorum diyelim burada doğdunuz. Burada bir bot buldunuz. Botla devam ettiniz. Tam şurada zaten ha, gösteriyor. Tam burada mağara var arkadaşlar. Mağarada içeriye girdiğiniz zaman içeride botlar var. Botları öldürdüğünüzde sağ köşede, yani haritada da şuralara tekabül ediyor orası. Şöyle girdiniz sağ köşede şuralarda, e, bir ev var. Evin içinde, e, bir dosya var. Şimdi buraya gitmeden önce ne yapacaksınız? Öncelikle sensitive dokümana ihtiyacınız var bu görevde. Bunun için de supply yapıp drill yapabilirsiniz. Drill'den çıkıyor. Şimdi oradan aldığınız bu dosyayı gittiniz. E, sağ köşedeki eve gittiniz. O evin oradaki o dosyayı alıyorsunuz. Orada bir dosya var. İsmini hemen, e, söyleyeyim. Şu Smoking Records diyor. Onu alıyorsunuz arkadaşlar. E, onu aldıktan sonra zaten bir tuş çıkacak. Oraya sensitive dokümanını koyuyorsunuz. Sonrasında o şimdi sensitive dokümanı koyduğunuz, oradan aldığınız dosyayla da çıkış yapıyorsunuz. Bu görev bu kadar arkadaşlar. Yine hemen kısa bir özet geçiyorum. Sensitive dokümanı elde ediyoruz drill yaparak. Sonrasında sattık keve botla şuradan giriş yapıyoruz mağaradan. Sağ köşede bir ev var. Sağ köşedeki evdeki dokümanı alıp, e, kendi drill'den aldığımız dokü-, dokümanı koyuyoruz. Sattıktan buradan aldığımız dokümanı, dokümanla da çıkış yapıyoruz. Hemen diğer görev hızlıca.
beş tane kontraktı diyor. beş dakika, dört tane kontraktı beş dakikanın altında tamamla diyor. Yine basit bildiğimiz görevlerden bir tanesi. Şimdi gelelim diğer görevimize. Diğer görevimize ne diyor? Ee, Bryson sekiz yüz silahıyla Sawed-Off modundaki Mavze Marshal'ları düşman öldürmemizi istiyor. Şimdi bu Sawed-Off modu ne? Türkçedeki karşılığı kısa dipçik. Suikast silahı olarak derler bizim oralarda. Kısa dipçik şu. Sonrasında otuz operatör öldürmemizi istiyor. İşte şu aparat takılırken sekiz X R K C Q B barrel diyor. Bende bu silah maalesef yok. Yani hiç kullanmadığım için, ihtiyaç duymadığım için yok. Ee, görseline bastığımda bunlar çıktı. Şu eklentinin takılmasını istiyor benim anladığım kadarıyla. Şurada da var mesela şu eklenti. Sanırım takılması istenen bu. Şöyle barrel yok, başkaymış, tamam. Yok, yanlış söyledim. Burada görüyorsunuz barrel. Barrel takmanızı istiyor. Sonrasında da ucuna e, şurada sanki daha detaylıydı. Daha tıklayayım. Gösterecek mi bakalım. Göster şuna basalım hemen hızlıca. Ucuna da şunu takmanızı istiyor arkadaşlar. Şu aparatı takmanızı istiyor. Biri namlu, biri şey ucundaki aparat. Ee, bir de işte dipçini keseceksiniz. üç tane farklı şey. E bunları işte nerede yapacağız? Mavzeh Marshal'la yapacağız. E diğerlerine bir şey yazmamışlar. Muhtemelen diğerleri her yerde geçerli. otuz tane çünkü operatör istiyor. Yine bunun için üç tane operatör istiyor. Sadece Mavzeh Marshal'da elli tane düşman diyor. Biraz zor bu görev. Yapanlara kolay gelsin. Diğer görevimizi geçelim. Ne demiş? Size diye kırk bandaj atacakmışız. Site'deki hemen dead drop göstereyim. Şurasıydı arkadaşlar, hemen şöyle. Buraya kırk tane bandaj atacaksınız. yirmi beş tane self revive ve kırk tane de aspirin çıkarmanızı istiyor sizden. E, yine bir loot görevi. Şimdiden kolay gelsin. Ben bir önceki videolarda söylemiştim, yine söyleyeceğim arkadaşlar. Şurada mesela Medical Center var. Haritada birçok nokta Medical Center'lar var. Ee, mesela bir de buradaymış. Başka başka bir tanesi de buradaymış. Buralarda daha daha çok çıkıyor. Yani normalde bir tanesi, burada iki tane çıkıyor en basitinden. Bunu size söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bu görev bizden diyor ki işte sekiz kere diyor dolu bir ekipmanla çık. Yani ölmeden, işte çantada bir tane bile boşluk olmadan sekiz kere arka arkaya çıkış yapacağız arkadaşlar. Hemen diğer görevimize geçiyoruz. Şimdi burada bize ne diyor? Kuşakı aç-, açıp temizleyeceğiz. Post office açıp temizleyeceğiz. Yine N P C açıp temizleyeceğiz. Burada önemli olan şu.
Same deployment diyor. Bir kere de yani bunları yapmanız gerekiyor. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim basitinden. Kuşak'a tek de gidebilirsiniz ama Post Office ve N P C'ye aynı anda. Yani oyunla başladığınız, başladığınızda ikisini de girip temizlemeniz gerekiyor. Görevlerin olması için ayrı ayrı olmuyor. Kuşak'ta böyle bir ihtimal yok. Kuşak'ta sadece açıp temizleyeceğiz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde diğer görevimize geçelim. Şimdi arkadaşlar burada görevimiz bizden beş yüz elli altı Icarus silahına eklenti takmamızı istiyor. Ben şimdi onu size seri bir şekilde göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buradan F T A C S B yazıyor. Bu namluyu taktık. Sonrasında B L K Kalos Flash Hider'ına ucunu takıyoruz. Yine sonra dipçiğimizi takıyoruz. Benim takamadığım, yani silah yokmuş bende. Vel küsurat, vel ne istedi benden? Ha, vel kırk altı. Bu dürbünü takıyoruz arkadaşlar. S Z Vortex doksan. Bunu taktıktan sonra arkadaşlar şimdi hemen pencere yakalamaya geçelim. Burada, e, Zaya Observation, bak burada yüz elli metre uzağında adam öldüreceğiz. Kaç tane? yirmi tane arkadaşlar. Şimdi hemen diğerine geçelim. Şimdi arkadaşlar diğerine ne diyor? on tane operatör headshot'la öldürmenizi istiyor ve, e, yine silahımız aynı. Yine silahımız aynı. Sadece tek fark şu bipodu takmamızı istiyor bizden. Bipod V dokuz grip. Sadece bunu takmamızı istiyor. Zaten şöyle söyleyeyim. Mesela, e, şimdi tekrar göstereyim size. Vortex şu üç eklenti taktınız mesela ya. Normalde kaç tane hakkımız var bizim eklenti takma hakkımız? İşte beş tane var. üç tanesini doğru taktığınız sürece diğer ikisi önemli değil. İstediğiniz, e, eklentiyi takabilirsiniz. Şimdi hemen bir aşağısını geçelim. yirmi tane operatör öldürmenizi istiyor. yüz metrenin üstünde öldüreceksiniz operatörleri. Yine eklentilerimize bakalım. Aynı zaten. Bir farklılık yok. İşte bipodumuzu taktık. Namlu ucumuzu taktık. Sonrasında dipçik istedi ekstra. Bir üst görevden ekstra. Dipçiğimizi taktık. yüz metre öteden adamları öldürmemizi istiyor. yirmi operatör, diğerinde on operatör headshot. Diğer ilk başta da yüz elli metre öteden yirmi tane düşman öldürmemizi istedi oyun bizden. Şimdi diğer hemen görevi geçelim. Son görevimiz. Şimdi arkadaşlar bu görev bayağı zormuş. Yani bunu ben yapmadım ama araştırırken bile yoruldum. Şimdi burada diyor ki El Sharim Pass'taki Dead Drop'tan da yedi tane de takip cihazı al diyor. Şimdi El Sharim Pass burası, Dead Drop da burası. Tamam, buraya gidiyoruz muhtemelen. Yani yedi tane diyor ama şimdi yapmadığım için de bilemiyorum. Yani yalan da bir şey söylemek istemiyorum. Buradan yedi tane, e, takip cihazı alacağız. Sonrasında Sattık K F C'ye gitmemizi istiyor. Sattık'a nerede o? Şurası. Buraya geldiğimizde yani burada diyor ki işte Trakları varmış orada. Trakları diyor yerleştirmeni istiyor senden. Trakları yerleştirmeni istiyor. Sonrasında diyor ki burada en altta da işte diyor orada diyor şey rafların orada diyor sunucu var. Sunucudan indir diyor. Yine muhtemelen bu görev şu aşağıdan girip de yapılacak olan bir görev. Çünkü ben yukarıda sunucu falan hatırlamıyorum. Truck falan da hatırlamıyorum. Yani çok garip bir görev. Hiçbir yerde de kaynağını bulamadım. Yani bunun için kusura bakmayın. Ee, şimdilik White Lotus görevlerini bitirdik. Ya sondaki görev çok aklım takılı kaldı ama bulamadım. Hiçbir şekilde bulamadım. Yapacak bir şey yok. Yine bulursak, e, videosunu çekeriz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar Black Mask görevleriyle buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.